Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir anahtarlık yapılışı göstermek istiyorum sizlere. Yapılışı oldukça basittir. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bu arada tığım 1.7 mm. Orta kalınlık ideal bu model için. 5 tane zincir çekiyoruz. 2 kere doluyoruz tığımızı. Sonra halkamızın içine batıyoruz. Üçlü trabzan yaptık arkadaşlar. Tekrar 2 kere doluyoruz. Tekrar sihirli halkamızın içine batıp üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar üçlü trabzan yaparak sihirli halkamıza 20 tane üçlü trabzan ile dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, 20 tane üçlü trabzanım hazır. Şimdi sihirli halkamızı sıkılaştıralım orta kısmını. Buradaki ipi kesebiliriz. Hemen burada başlangıçta yaptığımız zincirle birleştiriyoruz. Burada 5 tane zincir çekiyoruz. 2 kere doluyoruz. Hemen buradaki trabzanın tepesine batıp bir tane, pardon, şuraya aynı göze batıp bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar yandaki göze batıyoruz. Buraya 3 tane zincir, 4 tane zincir çekiyoruz. Şu araya tığımızı geçirip buraya bir tane tomurcuk oluşturuyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Tekrar doladık. 2 kere hemen aynı göze tekrar batıyoruz. Tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Hemen yanındaki boşluğa batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Buradaki üçlü trabzanın dibine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Pardon, biraz boş oldu. Biraz sıkı tutarsak Tekrar iki kere doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıp üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. 3-4 tane zincir çekiyorum. Şu aradan 4 tane çektiğim zinciri şuradan tığımı geçirip ip alarak kaydırma yöntemiyle kapatıp bir tane tomurcuk yapıyorum. Tekrar 3 kere doluyorum. Yandaki boşluğa batıp üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 kere doluyorum. Aynı göze boşluğa batıp üçlü trabzan yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa, yandaki boşluğa batıp sık iğne ile kapatıyorum ve burada koparıyorum. Bir zincir çekip kopartıyorum. Evet arkadaşlar, burada kestik. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Aynı iple devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncı sık iğnenin üçlü trabzanın içine batalım. Şöyle birleştirelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere doladım. Aynı göze bir tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 kere doladım. Yanındaki göze batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynı göze batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doladım. Yanındaki göze batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doladım. Yanındaki göze batıyorum. Burada 5 tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum hemen. Sık iğne ile kapatıp bir zincir çekerek burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iğneme turuncu renkte ip geçirdim. Şöyle arkadan sabitliyorum. Şu şekilde aradan geçirip önce üçgen yapıyorum. Sonra şuradan çıkartıyorum.
Şöyle batıp bir de buradan tığımı, iğnemi çıkartıyorum ve baykuşumuzun burnunu oluşturuyoruz. Tekrar şuradan bu şekilde burun kısmını dolduruyoruz. Evet, burada koparabiliriz. Arkada küçük bir düğüm yapıp hemen koparalım. İpimizi şöyle arada yürütelim ki sökme yapmasın. Yürüttüğümüz ipi kesiyoruz. Bu şekilde burnu hazır. Tekrar ipimi düğümledim. Bir tane kürdan alıyorum. Şöyle orta kısma koyuyorum, yerleştiriyorum. Şuradan iğnemi geçirip buradaki trabzanın arasından batıyorum. Sonra yanından çıkartıyorum. Tekrar buradan batıyorum. Şimdi buradan çıkartıyorum. Bunlar da ayakları oluyor. Evet, arkada düğümlüyorum hemen. Evet, sevimli baykuşumuzun ayakları da hazır. Sonrasında buradan makas yardımıyla kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ayakları dala konmuş bir şekilde hazır. Şöyle gözlerini de silikon yardımıyla yapıştırırsak arkasına da anahtarlığımızın aparatını taktığımızda bu şekilde işte çok sevimli bir baykuş oluyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.